Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. 9 Eylül 2020 tarihi itibariyle Sağlık Bakanlığı'nda çalışan İŞKUR ile atanan işçinin tis sonrası net maaşı 3494 lira 49 kuruş arkadaşlar. Evet, maaşlarla alakalı video yapmaya başladık arkadaşlar. Kendi maaşınızla kıyaslayabilirsiniz. Bu maaş bordrosu isim soyisim TC'leri hep kapattık. Kendi maaşınızla kıyaslayabilirsiniz diyorum. Tis sonrası buna dikkatinizi çekiyorum. Hemen maaş bordrosuna bakalım. Çalışma yeri Sağlık Bakanlığı arkadaşlar. İstanbul'da Sağlık Bakanlığı'nda çalışan İŞKUR ile atanan işçinin bu ayki maaş bordrosu, yani 8. ay, ayın 2020 8. ay. En son imzalanan TİS'e göre eline net geçen maaş 3494 lira 49 kuruş. Maaş bordrosunu inceleyelim sizlerle birlikte. Ekranda da görüyorsunuz. BES kesintisi bulunmuyor. SGK çalışan katkısı 673 lira. Aylık vergi matrahı 3960 lira. Damga vergisi 36 lira. Sendika kesintisi 111 lira. Küsuratları okumuyorum. Gelir vergisi 575 lira. SGK işveren katkısı 998 lira. Sendikanın kestiği ücret arkadaşlar 111 lira 96 kuruş. İşçinin eline geçen ücret 3494 lira 49 kuruş arkadaşlar. Evet, maaş bordrosunu ekranda görüyoruz. SGK günü 30 gün. Sosyal yardım tutarı 1256 lira. Yemek yol günlük 18 lira. Tatil çalışma günü 1 gün. Tediye tutarı yok. Günlük ücret 111 lira 56 kuruş. Bakalım arkadaşlar. Ekranda da görüyorsunuz gelir detayları. Tis yol yardımı 18 gün. Katsayıları görüyorsunuz ekranda. Sosyal yardımları görüyorsunuz arkadaşlar. Tatil çalışma günü 223 lira. Sosyal yardım 1, 2, 3, 4 adet görüyorsunuz ekranda. Gelirler toplamı 4944 lira ama kesintilerle birlikte kesinti toplamı 2528 lira ve net ele geçen tutar 3494 lira 49 kuruş arkadaşlar.
Yılı 2020, ayı 8. ay, çalışma yeri Sağlık Bakanlığı, TC kimlik no, ad soyad ve iş yeri sicil no. Bunları hep kapattık zaten arkadaşlar. Görünmüyor. Size tahakkuk tutarını da vereyim hemen. 6023 lira 19 kuruş arkadaşlar. Evet, ekranda da görüyorsunuz. Size bütün detayları gösteriyorum. Siz de maaşınızdan kıyaslama yapabilirsiniz arkadaşlar. Çalıştığınız kurumla alakalı. Kendi maaşınızı da videonun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Bir kıyaslama yapalım dedik sizlerle. Kamuda çalışan kamu işçilerinin maaşlarını bilginiz olsun. Yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Bir kıyaslama yaptık arkadaşlar. TİS sonrası alınan net maaşlar. Bütün detayları ekranda görüyorsunuz zaten. Hemen şu an ekranda gördüğünüz videoları da izleyebilirsiniz. Yine onlar da önemli taşeron ve 4D işçi, kamu işçisi haberleri. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum.